Merhabalar arkadaşlar, ben Efsane Gamers TR'den Mehmet. Bugün sizlerle Quake oynayacağız. Hop.
Lan beni niye vurdun?
Sen miydin?
Evet.
Vallahi bilmiyordum. Arkadaşlar Quake'in ikinci bölümü. İşte. Neyse.
Yanında ben varım.
Hop. Uy.
Abi oo, havada vurdum adamı.
Gördüm.
Yanındayım. Öldü mü? Alırım.
Ya nasıl vuramıyorum ben onu? Hop.
Vurdum, ikili kill aldım. Çok iyi.
Hasan beni aldın ama.
Sen miydin o? Pardon. Vurma, yanından geçtim.
Uy, uy, uy.
Oo, havada.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Küt. Olmadı.
Ya abi içimden geçiyor birden pro oluyor.
Sok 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 sok. Küt.
Ciddi. Ben nasıl yapamıyorum anlamıyorum.
Uy. Arkadaşlar sağ tarafta skor yerimiz var.
Ya yuh. Valla dalarım ben bunlara. Aha aldım birini.
Hop.
Birisi. Oldum. Abi insan kill alınca mutlu oluyor ya. Havada aldım birini. Elmas kapalı.
Of ya, adam havada ikimiz de headshot attı.
Ben olabilirim. Yanında elmas kafam vardı.
Of. Arkadaşlar IP falan her şeyi, tüm bilgilerini atacağım server'ın aşağıya. Bu arada ses olabilir.
Şimdi olmuştu.
Donmaz o hemen.
Arkadan uçtum.
Hop.
Kardeşim çocuk oldu.
Hop. Hop.
Oyun kastı lan. Kasma. Ya abi ateş edemiyorum ya.
Seda kapıyı kapa.
Yuh. Ne kazmaymış.
Kapı kapa.
Parkur kazması alsam şimdi büyük kazması oldu. Oo, havada vurdum. Tamam, problem geri döndü.
Sinan'ı kovalama şov.
Elmas kapanın arkasından gidiyor. Alamadım. Yuh. Benim de dibimdeydi, Ya.
Evet arkadaşlar, ben buraya pusuyorum. Çıkanı vuracağım.
Yeni vurdum galiba.
Hayır. Uf. Bir zıpladım, adam gördüm. Çakı verdim. Hop. Atla. Hop. Küt.
Lan ya.
Hop. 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 Küt.
Havada vurma şov.
Asittir.
Evet, iki kill alıyordum ya.
Tüh be, adam birinci oldu. Allah kahretsin.
Seni de alıyordum az kalsın.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bu iki oyun oynayalım. Çabuk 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 bitsene oğlum, hadi bit. Ha, Hasan yardır yardır yardır.
İkinci oyun mu?
Ben Fartegon'a girdim.
Neye?
İkinci oyunumuzu da oynayalım. Bundan sonra bitiririz arkadaşlar. Of, ilk killimi aldım.
Neye girdin? Yusuf neye girdin?
Fartegan mı? Fartegon mu?
Market al. O ne lan?
Bitti. Arkadaşlar bu oyun da bitti. Video 3 dakikalık olamaz arkadaşlar. Ama maalesef. Neyse arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.